Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Afet Bölgesinde Çilek Yetiştiriciliğinin Sürdürülebilmesi Projesi kapsamında damlama sulama sistemi ile zirai ilaç ve gübre alımı işine hoş geldiniz. Açık ihale olarak yapılan ihalemize beş istekli teklif vermiştir. Güçlü Avrasya Limited Şirketi, Tekno Tarım Teknolojik Limited Şirketi, Akdemir Zirai İlaç İlaçlama Limited Şirketi, Alyans Gübre Anonim Şirketi, Turanlar Yapı Malzemeleri Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri açıyoruz. Güçlü Avrasya'nın teklifini açıyoruz şu an. İsteklinin teklifi e, kısımlı ihalemiz. Birinci kısma dört milyon sekiz yüz on dört bin beş yüz otuz üç lira otuz bir kuruş. İkinci kısım için teklifi bir milyon yüz altmış iki bin Türk lirası olmak üzere toplam beş milyon dokuz yüz yetmiş altı bin beş yüz otuz üç Türk lirası otuz bir kuruş. beş milyon dokuz yüz yetmiş altı bin beş yüz otuz üç kuruş on altı, otuz bir kuruş. Uygun diyoruz teklifine. Teminata ilişkin geçici teminat mektubu miktarına yeterli diyoruz. Yeterlilik, yeterliliğine ilişkin yeterlilik bilgileri tablosuna var diyoruz ve doldurmuş bilgilerini var deyip ilerliyoruz. Bir sonraki isteklimiz olan Teknotar Limited şirketinin teklifini açıyoruz. Teknotar Limited şirketinin birinci kısım için teklifi sadece birinci kısma teklif vermiş. yedi milyon dokuz yüz bin Türk lirası.
Teminata ilişkin Takasbank üzerinden vermiş olduğu teklifi teminat mektubunun yet- miktarına yeterli diyoruz, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterliliğine ilişkin tablosunu açıyoruz. Tablosuna var diyoruz. Bilgiler doldurulmuş. Bir sonraki isteklimiz olan Akdemir Zirai İlaç İlaçlama Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Firma kaçıncı kısım için? İkinci kısım için olan teklifi bir milyon iki yüz otuz dört bin Türk Lirası. Uygun diyoruz. Teminata ilişkin mektup sunmuş, miktarına yeterli diyoruz. Yeterliliğine ilişkin bilgilerini tablosu var. Tabloyu doldurmuş. Var diyoruz. Ve bir sonraki isteklimiz olan Alyans Anonim Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Alyans Anonim Şirketi'nin teklifi birinci kısım için vermiş sadece yedi milyon sekiz yüz altmış üç bin sekiz yüz Türk Lirası. yedi milyon sekiz yüz altmış üç bin sekiz yüz Türk Lirası. Teminat mektubunun miktarına yeterli diyoruz. Uygun değil. Yeterliliğine ilişkin bilgilerin olduğu tabloya bakıyoruz. Tablo var ve bilgiler doldurulmuş. Ve son isteklimiz Turanlar Yapı Malzemeleri Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz.
Birinci kısım teklif verilmiş. Teklifi altı milyon dört yüz yetmiş altı bin Türk Lirası. Takasbank üzerinden vermiş olduğu mektubun miktarı yeterli. Uygun diyoruz. Yeterli ilişkin bilgilerin olduğu tabloyu açıyoruz. Tablo var ve içerisindeki bilgiler doldurulmuş. Uygun diyoruz. Ve ihalemize teklif veren beş isteklinin de teklifini başarıyla açmış bulunmaktayız. İdaremiz bu iş için belirlemiş olduğu yaklaşık maliyeti okuyorum. Birinci kısım için yedi milyon altı yüz elli beş bin altı yüz elli Türk Lirası. İkinci kısım için yaklaşık maliyetimiz bir milyon beş yüz yirmi iki bin Türk Lirası. Burada oturumumuzu kapatıyoruz değerlendirmek üzere.